Fonksiyondan değer döndürme. Fonksiyondan dışarı değer döndürmek için return komutu kullanılır. İsterseniz fonksiyondan dönen sonucu bir değişkene atayabilirsiniz. Fonksiyon içinden bir değer döndürebileceğiniz gibi dizi de döndürebilirsiniz. Şimdi toplama ve çıkarma işlemlerini yapan ve bu iki sonucu geri döndüren bir fonksiyon oluşturmak istenmektedir. Bunun için yeni bir fonksiyon oluşturun ve fonksiyona bir isim verin. Fonksiyon iki değer alacağı için iki değişken adını parantez içine yazın. Toplama ve çıkarma işlemlerini yapın ve iki değişkene atayın. Bu değişkeni geri döndürmek için bir dizi oluşturun ve diziye toplama ve çıkarma değişkenlerini atayın. Return komutuna dizi adını yazın. Fonksiyon dışında son oluşturulan fonksiyonu kullanın ve sonucu bir diziye atayın. Echo komutuyla dizinin birinci ve ikinci elemanlarını ekrana yazdırın. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde fonksiyona verilen sayılara göre toplama ve çıkarma işlemlerinin sonucunu görebilirsiniz.